Girişim Savaşçısı, öz disipline sahip, vizyonu geniş, dayanıklı, donanımlı, kreatif ve bilge seri girişimciler yetiştirmeyi hedefleyen multidisipliner bir eğitim sistemidir. Dünyada ilk kez SAT Komandosu, Aikido Sensei, klinik psikolog, siyaset bilimci, sporcu, sanatçı gibi girişimciliğe ait derin anlayışa sahip alan uzmanları ile iş dünyasının önde gelenlerini buluşturan ve bu ekiple sahada uygulamalı olarak girişimci yetiştiren Girişim Savaşçısı programı toplamda sekiz haftada girişimcilikle ilgili gerekli davranış repertuarını ve teknik donanımı girişimci adaylarına kazandırıyor. Bu eğitimin sonunda ortaya kişisel farkındalığı yüksek, vazgeçmeyen ve teknik bilgisiyle bir işi sıfırdan uygulamaya koyabilecek düzeyde donanımlı seri girişimciler çıkartılır. Programda Türkiye'nin önde gelen isimleri mentor olarak yer alıyor. Markafoni nokta com'u kuran ve sonrasında Türkiye Girişimcilik Vakfı'nı da kurarak üniversiteler genelinde girişimcilik anlayışının yaygınlaşmasına önderlik eden Sina Afra, Yemeksepeti nokta com ile Türkiye'de e-ticarete büyük bir ivme kazandıran ve dış yatırım alan Nevzat Aydın, Türkiye Bilişim Vakfı'na başkanlık eden Eczacıbaşı Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Faruk Eczacıbaşı, kadınların iş dünyasında daha geniş yer alması için toplumsal fayda adına çalışmalar yürüten Leyla Alaton gibi çok değerli isimler Girişim Savaşçısı programına destek veriyor. Programın üç ana hedefi bulunuyor. Birincisi, kişilere sıfırdan kendi işlerini kurdurmak. İkincisi, işini zaten kurmuş olan girişimcilerin projelerini büyütmek ve üçüncüsü, kurum içi girişimciliği hedefleyenlere terfi ya da transfer aldırmak. Girişim Savaşçısı bir doktrindir. Girişimcilikle ilgili önerdiği yaşam stilini katılımcılarına şırınga ediyor ve takibinde tüm mezunlarını bir arada tutarak başarılarını kalıcı kılıyor. Girişimcilik kelimesini duyduklarında insanların akıllarına genellikle bir iş kurmak geliyor. Oysa bundan çok daha fazlasını kapsayan derin bir sözcükten bahsediyoruz. Girişimcilik, bir insanın kendi hayat amacını tespit edebilmesi ve duygularını, düşüncelerini, bedenini doğru olarak yöneterek önüne çıkan engelleri ortadan kaldırarak vazgeçmeden bu amaç doğrultusunda tam kapasiteyle yaşayabilmesi demektir. Girişimcilik amaca yürümektir. Acıya tolerans göstermektir. Asla vazgeçmemektir.
Amacı değil, planı değiştirmektir. Girişimcilik devam etmektir. Üstün performans sergilemektir. Ekip olmaktır. Karşı koymaktır, kilitlenmektir, gerçekleştirmektir. Bir çeşit devrimdir. Girişimcilik hayatını ortaya koymaktır. Mental dayanıklılık gerektirir. Duygusal esneklik gerektirir. Bilgelik gerektirir. Sağlam bir karakter, duruş ve değer sistemi ister. Girişimci sınırsız düşünür. Girişimci zamana meydan okur. İlişkileri yönetir. Çevresine liderlik yapar. Paraya değil, misyona odaklanır. Girişimci teknik donanıma sahiptir ve yeterlidir. Girişimci denemez, yapar.